Türk nefreti gözlerini kör etmiş durumda. Öyle bir noktaya geldiler ki Türksüz bir Türkiye, Türksüz bir Karabağ istiyorlar. Haberiniz var mı bilmiyorum ama aralarında Baskın Oran, Yasemin Çongar gibi isimlerin de bulunduğu bu 123 akademisyen bir bildiri kaleme aldı. Türk milletini Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği'ne şikayet ettiler. Dağlık Karabağ'da Ermenilere yönelik bir soykırım politikası yürütüldüğü iftirasıyla. Niçin iftira dediğimi elbette her zaman olduğu gibi belgeleriyle ispatlayacağım ama önce şu ayrıntıya bir bakalım. Bu bildiriyi Türk kamuoyuna duyuran isimlerin başında gelen Sayın Kaya Boztepe, açıklamanın Armen Press haber ajansına yapıldığını vurguluyor. Ermeni haber ajansına yapılan açıklamanın hemen ardından bildiri Türkiye'de T24 ve Evrensel gibi sitelerde haber oluyor. Üstelik aynı başlıkla 123 hak savunucusundan dünyaya çağrı. Şimdi gelelim belgelere. Daha önce de videolarımda aktardığım sadece 3 tane belge bu nefretle yoğrulmuş cehalete yeterli olur sanırım. İlk olarak 1728 yılı İrevan eyaletinin icmal defterine göre köy, kışlak ve mezra adlarına bakalım. Gördünüz mü? Tamamı Türkçe yer isimleri. Bu da Fransız kökenli Rus tarihçi ve devlet adamı Ivanovich Chopin'in Rus devlet arşivlerine de giren çalışması. Buna göre 1700-1800'lü yıllarda İrevan Hanlığı yani Erivan Hanlığı topraklarında yaşayanların %74.07'si Müslüman yani Türk, %25.93'ü ise Ermeniydi. Bu da Çarlık Rusyası'nın Erivan'daki nüfus sayım istatistikleri. Genelkurmay Atase yayınlarında yer bulan istatistiklere göre 1914'e gelindiğinde Erivan'ın nüfusu %66 Türk, %25 Ermeni, %9 diğer unsurlar. İzlediğiniz gibi tüm tarihi belgeler Ermenistan'ın Türklerin yoğun olarak yaşadığı topraklar üzerinde kurulduğunu gösteriyor. Yani bence bugün Karabağ'a razı olmayan yarın Erivan'ı tehlikeye atar. Ama olurlar mı? Olmazlar. Çünkü bunların savunduğu insan hakları falan değil. Bunların bir tek motivasyonu var, Türk nefreti. Bakın, bu gibi kimseler inanın bana Türk olsalar bile ben Türk'üm diyemezler. Türkiye'liyim derler. Hatta ülkemizin isminin Türkiye olmasına bile katlanamazlar. Türk milletinin vergileriyle okurlar, akademisyen olurlar, ülkenin bütün imkanlarından yararlanırlar ama bir kere bile Türk milletinin yanında durmazlar. Duramazlar. Aslında durmalarına da hiç ihtiyacımız yok. Gölge etmesinler yeter.